Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 10 Şubat 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. İçinizde yaşadıklarınızı tanımakla geçireceğiniz bir gün olabilir. Özellikle duygularınız ve bilinçaltınızdaki bazı düşünceleri bugün keşfedebilirseniz eskisine oranla kendinizi daha da rahatlamış hissedebileceksiniz. Ancak önce dış dünyadaki girişimlerinizi bir süreliğine ertelemeniz gerekiyor. Bugün kendinize yalnız kalmak için fırsat yaratın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 10 Şubat 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Bu sabah 8.32'de Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Bugün duygusal olarak hassasiyetlerimiz, yakınlarımız, ailemiz, evimiz ve güvenliğimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Ay sabah ve öğle saatlerinde Kuzey Düğüm, Merkür ve Neptün'le üçgen açı yapacak. Kendimizi rahat ve güvenli hissetmemiz daha kolay olabilir. Gün içerisinde iş ve özel girişimlerimiz de bugün rahat ilerleyebilir ve duygusal paylaşımlarımız da artabilir. Evimiz ve ailemizle ilgili işlere zaman ayırabilir, yakınlarımızdan da çeşitli destekler bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.